MediaMarkt YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün kolumda Huawei Watch Fit 2 var arkadaşlar. Bu saati bugün sizlere anlatmak istiyorum. Huawei Watch Fit 2, Huawei'nin son zamanlarda tanıtmış olduğu en iyi akıllı bileklik diyebilirim. Aslında bu ürüne bir bileklik demek bence saygısızlık olur. Çünkü akıllı saat görünümündeki çoğu özelliği Watch Fit 2'de biz görebiliyoruz arkadaşlar. İlk olarak tabii tasarım kısmıyla başlamak istiyorum. Bu saatin kayışlarını merak edebilirsiniz. Terletiyor mu, terletmiyor mu? Bazı kayış türleri terletebilir ancak Watch Fit 2'nin kayışlarının değiştiğini söylemekte fayda var. Huawei'nin internet sitesinden veya MediaMarkt'ın internet sitesinden bu modele göz atabilir ve dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Ayrıca Watch Fit 2'nin farklı sürümleri de mevcut. Şimdi devam ettiğimiz zaman bu akıllı saat, akıllı saat demek istiyorum bu arada. Aslında bileklik diye geçiyor arkadaşlar. Bu akıllı saat kayış olmadan tam 30 gramlık bir ağırlığa sahip. Yani siz bu akıllı saati aldığınız zaman uyuyabilirsiniz, duşa girebilirsiniz ve bununla birlikte suya, toza karşı dayanıklılığın da beraberinde geldiğini söylemek istiyorum. Paslanmaz bir çelik yapısını biz Watch Fit 2'nin çerçevelerinde görebiliyoruz ki bu gerçekten güzel bir özellik olmuş. Watch Fit 2'yi aldığınız zaman diğer akıllı saat modellerinde olduğu gibi aramalarınızı yanıtlayabilir, müzik çalardan müziğinizi oynatabilirsiniz ve içerisinde bulunan GPS sistemi sayesinde konumunuzu görebilir ve yolunuza devam edebilirsiniz. Bu cihazın içerisinde tam 97 adet spor modu bulunmakta. Bunların 11 tanesi profesyonel olarak sizleri karşılıyor. Ve bu akıllı saatin bir uygulaması bulunmakta. Huawei AI Life uygulaması. Bu uygulama ile birlikte sağlık verilerinizi yönetebilirsiniz, kontrol altına alabilirsiniz. Ne kadar uyuduğunuzu, kalp ritminizi, stresinizi ve kalp atış hızı gibi değerleri bu uygulamadan yönetebilirsiniz. Uygulamanın yanı sıra bu akıllı saatin içerisinden de bu özelliklere ulaşabiliyorsunuz. Gelin şimdi biraz da ekrandan devam edelim. Watch Fit 2'nin ekranı 1.74 inç büyüklüğünde 336'ya 480 piksel olarak bizleri karşılıyor. Ayrıca bu ekran AMOLED bir panele sahip. Yani siz bu ekranla birlikte Always On Display özelliğine erişebiliyorsunuz. Always On Display demek sizin ekranınız kapalı olduğu takdirde efektif görselleri ekrana ekleyerek saatinizin ekranı kapalı dahi olsa güzel görüntülere ulaşabilmeniz demek. Batarya kısmına baktığımız zaman Watch Fit 2 10 gün boyunca pil imkanı sizlere sunuyor. Bu akıllı saat hızlı bir şekilde şarj oluyor ve 24 saat kalp atış hızı, kandaki oksijen değerini, stres izleme gibi özellikleri 24 saat boyunca kayıt altına tutabiliyor. Suya toza karşı dayanıklı demiştik. Evet, 5 atmos su direncini de Watch Fit 2'de görebiliyoruz. Cihazın içerisinde Bluetooth 5.2 teknolojisini görürken telefonla eşleşmesinin de kolay olduğunu söyleyebilirim. Fotoğraf çekmek, müzik oynatmak oldukça basit. Ayrıca saatin altında optik kalp atış hızı sensörü bulunmakta. Hızlı ve net bir şekilde ölçüm yapmak ve sağlık durumunuzu kontrol etmek için bu özelliğin de saat ile birlikte geldiğini söyleyebilirim. Evet sevgili Media Mark izleyenleri, Huawei Watch Fit 2 modelini tercih ettiğiniz zaman veya düşünüyorsanız herhangi bir MediaMarkt mağazasına gelebilir, bu saati kolunuza benim gibi takabilir, içerisinde gezinebilirsiniz, telefonunuzu da eşleştirebilirsiniz ve dilediğiniz tüm özelliklere yakından bakabilirsiniz. Tasarım oldukça hoşuma gitti ve ekran özellikleri de gerçekten beni tatmin etti. Cihazın içerisindeki işlemci ve donanımlar gerçekten hızlı çalışıyor. Bunu da bilgilendirmiş oldum. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu saat ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Benden bu kadar. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın.